Sandalyemi almaya karar verdik. Mutlu olduğunu hissettik. Biz de çok mutlu olduk arkadaşlarım da.
Konuşarak karar verdik. Onlar da evet dedi. Karar verdik. Sonra öğretmenimize söyledik. Hocam benim ayağım
Valla işiniz gücünüz rast gelsin.
Yatağını da söyledik. Güzel bir yatakta olsun.
Nasılsın? Biraz sessiz.
Abi.
Çocuklar. Bizim sınıf gelin.
Bir dakika. Hocam.
Evet, aferin.
Çok güzel. Diğer
Bak yüzündeki tebessüm yeter ya. Evet, gel gel Şükrü gel.
Gel geriye şimdi. Gel Şükrü. Gel geriye.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Böyle imkanların devamını istiyoruz. Bizi sevindirdiniz, mutlu ettiniz. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten.
Mutlu oldun mu?